Evet, başardık ulan. Gerçekten inanmıyorum kendime şu anda. Sonunda hesabımız 44.000 kupa oluyor bu videomuzda. Hem de günde 7-8 saat oynamadan, hatta bazı günler hiç oynamadan, bazı günler 1 saat oynayarak. Yani benim YouTube'la Nono Live'la işim olduğu için birçok kez Brawl Stars'a girmeye fırsatım bile olmuyor. İkinci kanalım var, ona videolar çekiyorum falan filan derken Brawl Stars'la o kadar fazla oynayamadan 44.000 kupa oluyoruz. Bu da bizim kalitemizi, bu da bizim şevkimizi gösterir diye düşünüyorum açıkçası. İnşallah 50.000 kupaya da gideriz diyorum ve arkadaşlar bugün zaten efsane bir olayla karşınızdayım. Videonun başında öyle birini göreceksiniz ki insan değil bu adam. GuilleVGX ve Uncle Mo. Bunların zaten bir maçını koyacağım. Tadı damağınızda kalsın. Çünkü sizlere çok güzel bir klip hazırlıyorum. Uncle Mo ve Guile ile birlikte zaten gameplay yaptım. Birçoğunuz biliyorsunuzdur, haberini almışsınızdır. Diğer iki maçımız normal 9 üstünde 1000 kupa boy yaparken ki oynadığım maçlar, yani onlar da çok kaliteli, duo'da efsane maçlar. Uncle Mo ve Guile maçları da çok yakın zamanda derleyeceğim ve kanala yükleyeceğim. Bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya da en az şöyle bir 200 like bekliyorum. Şimdiden iyi seyirler, iyi eğlenceler. Okey. Oy arkadaşlar, siz beni seyretmeyin bu arada. Sağ tarafta Guile'ın yaptıklarına bakar mısınız? Neredeyse 1 ve 3 attı adam. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Ben sadece şurada şey topluyorum şu anda. Civataları topluyorum. O zaten kesiyor milleti patır patır. Ben abi onu seyredeceğim ya. Şöyle bir geleyim de. Hop. Uy çok iyi. Ay çok iyi. Arkadaşlar beni mi tutacaksınız hala? Ah. Okey. Bu da yattı aşağı. Nasıl? Daha yeni bildirim attı diyor Emirhan. Aga be. Arkadaşlar şu an 44K olacağız. Sanırım iki maçımız kaldı. Yani benim akıl tutulması yazıyorum şu anda. Üst üste bir saat içerisinde 200 kupa kastım ben. Yayındayım şu an. 1 saat 12 dakika oldu. 150 kupa civarında kasmışım. 200-150 arası. Sen şaka olmalısın ya. Ananı avradını. Arkadaşlar o zaman ne yapalım? TR'de sallamaya devam ve 44.000 kupaya adım adım gidiyoruz. Bari son iki maçı güzel bir şekilde koyayım. Videonun başına şu anda sürpriz olarak Uncle Mo'yla Jill'la birlikte kastığımız, aldığımız bir win'i de kesin koyarım. Çünkü onlarla birlikte kastık. Şu an son maçları Joker'le birlikte Duo'da yapıyoruz. Ama oradan da bir maç koyarım kesinlikle. Zaten izlemişsinizdir şu anda. Ben farkında değildim abi. <laughs> Bir 44.000 olduğum farkında değilim. Chat'tekiler yazdı. Abi son iki maçım var, 44.000 oluyorsun falan yazıyorlar. Vay vay vay. Allah Allah Allah.
Tamam. Bu arada ben bir şey mi söyledim? Ben birine ark atmadım mı? 20.000 yazanlardan. Aa, modlardan birisi burada mı şu anda? Bu snipe mı? Oğlum snipe mı attınız? Yo, ortak herhalde ya sadece. Aa, ultiyi alamadık. Aldım, çok güzel son anda. Şu anda canlı yayında arkadaşlar 20.000 yazın demiştim de orada sanırım atmadım, tamam. Ben oradan bakarım şimdi, sıkıntı yok arkadaşlar, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı tinle. Modlardan birisi alırsa çok sevinirim ilk yazan kişiye 20.000'i. Kim yazmıştı lan? Oğlum ben baktım diye hatırlıyorum ama bir garip oldum ha şu anda. Nasıl ya? 20.000. Abi 20.000 değildi. Aa, kırmızı dedim. Ulan yeni arkadaşlık için renk söyledim değil mi? Pardon pardon arkadaşlar, ben aklımdan çıktı gitti vallahi. <laughs> En son ben 20.000'de kaldık. Ne ara 18.759 abone olduk bilmiyorum. <laughs> Bayağı hızlı olduk. O yüzden de unuttum yani yeni kelime söylediğimizi. Sen bana ateş mi ettin az önce? Ananı avradını. Pardon aga. Pardon aga, güzel sattım. Vallahi güzel sattım. Teşekkür ederim. Kafalar GG oldu. Tamam. Tamam, ben şu anda hemen hızlı bir şekilde o kırmızı yazan arkadaşı bulacağım. Bulacağım, hiç sıkıntı yok. Ama maçı da kaybetmeyelim. Bir saniye, bir saniye. Aga. Agalar gibi. Oğlum bizim Shelly var ya. Oy sen adamsın yav. Adamın tam dipçisin yav. Ben oradayım, oradayım kanka. Vallahi oradayım. Git ateş et oraya. Nasıl yılan ama? Hadi be. Hayır ya. İkincilik ya. Çok güzel oynadım aslında orada. Güzel doğucu attık falan filan ama hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an için kupam anlık olarak 43.996. 44.000'e gidiyoruz. Hadi bakayım. Şu anda aynen John Maynen hocam. 44.000 kupa maçına girdik abicim. Ha gayret diyorum. Vur Allah vur diyorum. Anlık şu an 200 seyircimiz var. Canlı yayında 212 seyircimiz var. Akıyoruz abi, akıyoruz. 521 like'tan gidiyoruz. Yani kanala abone olmayan, like atmayanlar çok şey kaçırıyor. İnşallah Jill ve Uncle Mo ile birlikte bu yayında beraber oynadık. Konuk ettim kendilerini kanalıma. Tekrardan ikisine teşekkür ederim. Bir sonraki yayınımızda artık Mr. Linane ve Uncle Mo ikilisiyle inşallah devam edeceğiz diye düşünüyorum. Hiç sıkıntı yok yani o konuda. Şöyle bir ultimizi de kasalım. Şu anda videoda olanlar abi neden bahsediyorsun falan diyorlar olabilir. Biz arkadaşlar efsane bir yayın yapıyoruz şu anda. Haberiniz olsun. İzlemeyenler çok şey kaybediyor. Ama sizler de en azından 44.000 kupa oluşumu seyredeceksiniz.
Tamam. Hocam. Bu arada 44.000'i de arkadaşlar ben boru bir karakterle olmuyorum ha. Fark ettiniz değil mi? Söylemeye gerek yoktu. Ben 1000 kupa hani bol kasıyorum şu anda. Elimizin artı. O sırada da 44.000 oluyorum. Hani gidip 700 kupa da kasmıyorum. <laughs> Vallahi 44.000 için 1000 kupa kasıyorum şu anda. Ben de böyle bir psikopatım aga. Biz de böyle bir psikopatız aga. Hoppala yat aşağı sen de. Abi aim botuz ya. Yer miyiz lan Anadolu çocuğu olarak şu an bunu? Tamam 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 tamam. Dur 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 dur. Hayır abicim hayır. Onunla ortak olamazsın. Çık sen. Ben öldüm. Sen çık. 8 yükün var. Gözünü seveyim çık. Joker. Risk atma abicim. Risk atma. Canı doldur. Abi 44.000 maç herkes birbirine girdi şu anda. Abicim vur. Vur vur. Müksün vur. Vur Allah vur. Adamsın sen be. Hadi bakayım. Anca gidersiniz. 44.000 kupa geliyor. Oy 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 oy. Yalnız birinci olamayacağız çünkü ben... Yalnız 12 tane yükü var lan bizimkinin. Aksi var mıdır acaba? Yok çok sıkıştı ya. Hepsi menzilli oldu mu? Yapacak hiçbir şey yok ama 44.000 kupa arkadaşlar. Dile kolay. 928 kupa bo yapmışız. Ve şu anda kupalar akıyor. 44.000 kupa. Akıllara zarar. Gerçekten. Şöyle bir liderlik tablosuna isterseniz yereldeki kupam 39.yum arkadaşlar. Dünyada sıralamada mıyız? Sanırım dünyada giremeyiz aynen. Yerelde 39'dayız. Umarım şöyle bir çıkışımızı yapalım. Videomuzu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi efsane bir 44.000'di. Yayındayız şu anda. Kasmaya devam edeceğiz. 1000 kupa boy yapacağım. Onu da zaten izlersiniz muhtemelen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.